E A Sports F C yirmi altıda online oynamak istediğinizde aslında karşınıza iki devasa dünya çıkıyor. Bu analizimizde oyunun en popüler iki modunu, yani aslında iki bambaşka oyun felsefesini karşı karşıya getireceğiz. Ultimate Team ve Clubs. Yani temel seçim aslında şu. En iyi kartları toplayıp rüya bir takım yaratan bir menajer mi olmak istersiniz? Yoksa bizzat sahaya çıkıp kendi efsanenizi yazan bir oyuncu mu? Bir yanda koleksiyon hırsı, diğer yanda takım ruhu. Hadi gelin bu iki farklı evreni masaya yatıralım. İlk olarak hadi Ultimate Team'e, yani hepimizin bildiği adıyla FUT'a dalalım. Burası var ya, tam bir adrenalin bombası. Her maç yüksek tempolu, açtığınız her paket ayrı bir risk, ayrı bir heyecan. Şimdi FUT'u oynadığınızda hemen anlarsınız, olay gerçekçilikten ziyade tam bir arket şöleni. Bir futbol maçından çok hani böyle son saniye basketlerinin atıldığı bir basketbol maçına benziyor. Hız, bol gol, bitmek bilmeyen bir oyuncu enerjisi. Yani doksan dakika boyunca nefes almadan aksiyon. Bakın şu laf var ya, durumu o kadar güzel özetliyor ki, gerçekten de öyle. Kadronuzda dünyanın en iyi savunmacıları olabilir, hiç fark etmez. Oyunun o baş döndüren hızında, o kaosun içinde kendinizi bir anda aman tanrım ne oluyor derken bulmanız işten bile değil. Ve gelelim FUT'un belki de en can sıkıcı yanına, sunucu gecikmesi. Ekranda gördüğünüz o bin milisaniye var ya, o işte sizin en büyük düşmanınız. Düşünsenize, pasa basıyorsunuz, oyuncunuz neredeyse bir saniye sonra topa vuruyor. Böyle bir durumda maçı kazanmak bir yana, oynamak bile imkansız hale geliyor resmen. Peki, gelelim o meşhur konuya, mikro ödemeler. Evet, E A bu sene ödül sistemini biraz daha cömert yapmış, ona lafım yok. Daha sık paket açıyoruz, daha çeşitli kartlar geliyor ama dürüst olalım, o rüya takımı hızlıca kurmanın yolu hala ve hala cüzdanı açmaktan geçiyor. Bu temel gerçek pek değişmemiş. Ama şimdi hakkını da vermek lazım, her şey eleştirilecek değil. F C yirmi altı oyuncuları dinlemiş gibi görünüyor. Mesela Gauntlet modu gelmiş, o eski özlediğimiz klasik eleme turnuvaları geri dönmüş. Bunlar gerçekten de uzun zamandır beklenen şeylerdi ve oyuna kesinlikle taptaze bir hava katıyor. Haydi şimdi FUT'un o kaotik dünyasından çıkıp bambaşka bir yere, Clubs moduna geçelim. Burada olay bireysel yıldızlar değil, tam tersi, tamamen takım olmakla ilgili. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu sene Clubs resmen küllerinden doğmuş. İşte bu gördüğünüz belki de Clubs tarihinin en köklü değişikliği, arketip sistemi. Artık o eski tek tek beceri puanı dağıtma derdi bitti. Bunun yerine oyunun en başında karakterinize bir kimlik veriyorsunuz. Ben bitirici bir golcüyüm ya da ben oyunu kuran bir maestroyum diyorsunuz. Yani oyuncunuzun D N A'sını bizzat siz yazıyorsunuz.
Peki bu sistem nasıl işliyor? Aslında çok basit ve keyifli bir yolculuk bu. Arketipinizi seçiyorsunuz, maç yaptıkça tecrübe puanı kazanıp seviye atlıyorsunuz ve yepyeni özellikler açıyorsunuz. En güzeli de ne biliyor musunuz? Esneklik. Yani bugün canınız gol atmak ister, bitirici olursunuz. Yarın takımın defansa ihtiyacı olur, bir bakmışsınız duvar arketipini açıp stoper olmuşsunuz. Ve bir devrim daha, yapay zeka tesisi. Eskiden yapay zeka oyuncular neydi? Sadece sahada boşluk dolduran, ne yapacağı belli olmayan tiplerdi. Artık öyle değil. Kulüp olarak kazandığınız parayla bu oyuncuları resmen geliştiriyorsunuz. Onlara yatırım yapıyorsunuz. Düşünsenize, forvetinizi seksen beşlik, defansınızı seksen sekizlik bir oyuncu yapabiliyorsunuz. Bu özellikle on bir kişi toplanamayan akşamlar için hayat kurtaran bir özellik. Tabii bu kadar yenilik olunca akıllara bir soru geliyor. Para. Evet, Clubs moduna da bu sene ilk defa bir sezon bileti ve dolayısıyla mikro ödemeler geliyor. Ama hemen endişelenmeyin, buradaki sistem F U T'taki gibi parayı bas en iyi ol mantığında değil, daha çok kozmetik ürünler ve karakter gelişimini hızlandırmak üzerine kurulu. Yani kazanmak için öde değil de hızlandırmak için öde diyebiliriz. Evet, iki modu da enine boyuna konuştuk. Şimdi her şeyi bir toparlayalım ve o kritik soruyu soralım. Siz hangisine daha yakınsınız? Parlak kartların peşinde koşan bir koleksiyoncu mu yoksa takımının başarısı için ter döken bir takım oyuncusu mu? Tablo aslında her şeyi özetliyor. Ultimate Team, hızlı, arcade tarzı, birebir rekabetin ve en iyi kartları toplamanın öne çıktığı bir dünya. Clubs ise tam tersi. Daha yavaş, daha taktiksel, on bir kişinin beraber hareket ettiği tamamen işbirliğine dayalı bir deneyim. Birinde hedef en iyi kadroya, diğerinde ise en iyi takıma sahip olmak. Peki, bütün bunlar ne anlama geliyor? Bu iki modun yollarının bu kadar keskin bir şekilde ayrılması, oyunun geleceği için bize ne gibi ipuçları veriyor? E A Sports'un önceliği hangisi olacak ya da hangisi olmalı? Günün sonunda F C serisi çok net bir yol ayrımında. Oyunun geleceğini bireysel yeteneklerin ve parlak kartların peşindeki koleksiyonerler mi belirleyecek yoksa sahada omuz omuza mücadele eden işbirlikçi takım oyuncuları mı? Sanırım bu sorunun cevabı biraz E A'in atacağı adımlarda, biraz da bizlerin yani oyuncuların hangi tarafı seçeceğinde saklı.